Evet arkadaşlar. V I P yakın koruma konusunda ülkemizin genelinde bu konularda hocalarımız çoğu mevcuttur. Lakin e, her kafada bir ses çıktığı için e, V I P yakın koruma konusunda e, yeterli bir teknik, e, standart bir tekniğe ulaşamadık. Yani ulaşılmadı. E, iki bin on birden beri e, bu V I P yakın koruma konusunda e, çoğu şeylerde e, çalışmalar yaptım. Aşağı yukarı dört yüz sekiz teknik üzerinde yoğun çalıştık ve e, bunları e, uygulama ve şeyine başladık. Şimdi bu konuda bizim e, dörde böldük bu V I P yakın korumayı. Bir askeri personele verilen eğitim, bir e, özel güvenliklere verilen eğitim, e, sivil halka yani sivil V I P yakın korumalara verilen eğitim, bir de sivil vatandaşa birey koruma tekniği olarak onları dörde ayırdık. Bunun içinde de e, yani e, V I P yakın korumanın içinde de e, her A, B, C, D'nin içinde de gene ayrıca bir kategoriler var. Yani dört kategori. A içinde dört kategori, B içinde de dört kategori, öyle aşağıda doğru gidiyor. Şimdi bizim e, amacımız e, ustalarımızın, büyüklerimizin e, yıllarını vermiş olduğu hocalarımızı e, toplantı yapıp bu teknikler üzerinde V I P yakın koruma, yakın mesafe koruma, silahlı e, savunma ve silah e, çekme ve e, çeşitli e, şeyleri e, istişare edip de e, bir yere varacağız. Bunu neye şey ettim dersen, şimdi biz e, federasyonlaşma şeyine girdik. E, işte Spor Bakanlığı'na da işte bir görüşme talep ettik. Allah izin verirse inşallah kabul ederler. E, e, Türkiye o V I P Yakın Koruma Federasyonu olarak zaten patentler, patentler hepsi alındı. Uluslararası da bizim e, Türkiye'de görevli değerli bir abimiz var, e, hocamız var. E, Allah izin verirse onu da aramıza alacağız. Bu konularla istişare edeceğiz. Ülke genelinde de e, uzmanlaşmış hocalarımız var. E, bir bu bunu bir standarda sokmak arzumuz. İnşallah o da bize nasip olur. Bu bir projedir. İnşallah bu projeyi de başarırız. Hem devletimize hem milletimize bu konuda yardımcı olacağımıza inanıyoruz. Ee, Arkadaşlarımız, e, uzman arkadaşlarımız, her branşta e, tecrübeli hocalarımızla istişare ediyoruz. E, yakın zamanda bir genel toplantı yapıp e, bunu e, medyaya ve basına açıklayacağız. Yani istişare yaptığımız konuları e, açıklayacağız Allah izin verirse, bir sıkıntı olmasa. E, işte her şey milletimiz için. Mevki makamlar gelip geçici. Bugün biz varız, yarın yokuz. Yarın bizim gelecek nesillerimiz var. Yani isteğimiz, yani biz bu mevki makamlarda kalıcı değiliz. İstiyoruz ki gelecek nesile bir şeyler bırakmak, bir resmiyet e, bırakmak. E, uluslararası yurt dışında yani yapılan e, şeylerde hep yurt dışına bizim e, paralarımız gidiyor. İstiyoruz ki yurt içindeki e, devletimizde, Türkiye Cumhuriyeti'nde e, kalsın. Yani e, bu belgeleri Türkiye Cumhuriyeti'nde de bir resmiyeti olsun. Yani resmiyeti zaten uluslararası zaten Türkiye Cumhuriyeti'nde e, şeyi var. Ama istiyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti'nde e, bize desteği olsun, ülkemizin bir desteği olsun, resmiyeti olsun istiyoruz. Teşekkür ederim. Herkes kendinize iyi bakın.